Bu arada LMTDS arkadaşımız da ne zaman köyünü incelesem benim videoya çekip YouTube'a atıyor. <laughs> Hoşuma gitmiyor değil. Yayını kaldıracağım. Eğer ekran kaydına başlamak istiyorsa şu an başlayabilir kendisi. LMTDS arkadaşımızı köyünü incelemeye başlıyorum. YT Metehan Bostancı'da kendisinde YouTube kanalı var zaten. Aşağı doğru indim abi. Belediye binası 9-1 hesap görmekteyiz şu anda. Gayet güzel, laboratuvarı fıstık gibi basmış zaten. Kendisi benim takipçim, yani yakın takipçim. O yüzden ben bu adamın problemli bir köyü olabileceğini düşünmüyorum. Bağışlanan alınan birlik manidar seviyede 1800'lü kupalara kadar da çıkmış, güzel. Şöyle bir ziyaret edelim. 2000'li kupalara kadar çık şöyle. Ödül alıyorsun ya. 400 mü 300 mü yeşil taş alıyorsun. Tam hatırlamıyorum ne kadar verdiğini. Onu bir an önce al. Çünkü bolca yeşil taşı ihtiyacım var. Özellikle bu dönemlerde. Köy düzenine gelecek olursak köy düzeninde bir ufak sıkıntımız var arkadaşlar. Şurada hava püskürtücüsü ve hava savunması görmüş olduğunuz üzere aşırı yakın. Yani bunu biraz ayırmamız gerekiyor. Neden? 4 tane yıldırımla ikisini de çok rahat şekilde egale eder. Ama ordu kombinasyonuna yani düşmemenin ne mümkünatı var. Çünkü benim <coughs> çok özür diliyorum. Bu ordu kombinasyonu benim ordum arkadaşlar. Videosunu çekmiştim bilirsiniz. Ve yani inanılmaz iş yapıyor. Hero'ya falan da gerçekten ihtiyaç yok. Yani önden gönder. Gönder gitsin. Orduya böyle bir şey yok gerçekten de. Aşırı güçlü. Belediye binası 9'da olan arkadaşlar <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Gözlerim kızardı. Belediye binası 9'da olan arkadaşlarımız varsa arkadaşlar eğer kesinlikle bu orduyu bir kere de olsun kullansın. Hem aşırı zevkli, tamam mı? Hem aşırı zevkli. Lan bak oynaması çok güzel ordu demiş. Gerçekten de ordu öyle arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Biraz kısık sesle konuşacağım çünkü gerçekten boğazım çok tahriş oldu. Onun dışında abi her şey dört dörtlük diyebilirim yani. Gerçekten güzel. Hatta yavaştan belediye binası ona da geçiş yapabilirsin canım ciğerim. Çünkü gerçekten her şeyin gayet güzel görünüyor. Eline de koluna da sağlık.